Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Bir şey vermelerine <laughs> gerek yok.
Ne?
Bunu söylersem hapse düşerim.
Kısa boylu bir erkekle olmam.
Bir sürü kız arkadaşı olan.
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
<laughs> Herhangi bir erkekle.
Erkekle asla olmazsın.
Ya.
Çok basit.
Balık burcundan olmaz aşkım.
Neden?
Öyle.
Bir sorum daha var, dur gitme.
Evet, tamam.
Ne tamam?
Hadi söyle çabuk şaşırırım.
Hiçbirini aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
on bin doları aldım.
on bin dolar aldı. Son bir soru, eski sevgiline gönderme yap.
Ay yapamam. Daha yeni beni çocuklu biriyle aldattı biliyor musun?
Yap yap.
İyi intikam aldım.
Çocuklu biriyle.
İntikamımı çok iyi aldım. Buradan kendisine atıyorum.
Nasıl aldın intikamını?
Bunu söylersem hapse düşerim. Ama sonra söylerim. Hadi bak.
Nasıl bir erkekle asla olmayız.
Aynen öyle.
Kısa boylu bir erkekle olmam.
Dur lan, tek ağızdan konuşun. Nasıl bir erkekle olmazsın?
Kısa boylu bir erkekle olmam.
Çok kırıcı bence. Önemli olan boy değil.
Boy değil mi diyorsun?
Kesinlikle değil ya. Cimri olmasın ve anlayışlı olsun.
Sevgilisi kısa boylu.
Abi hayır, aynı boyda.
<laughs>
<laughs> Sadece aynı boyda ama çok seviyorum.
E, kısa işte. <laughs>
Abi bunu TikTok falan açacak mısınız yoksa?
Evet atacağız.
Yok ya, bu kısmı duyma.
Tamam, senin kısmını... <laughs> Niye sen kötü bir şey demedin ki?
Neyse ben, neyse ben TikTok çekiyorum. Yemekleri eleştiriyorum. Linç alıyorum. Lütfen linç etmeyin.
Sen kötü bir şey söylemedin ki zaten.
Ne söyledin?
Sevgilim ne kadar tatlı olduğundan bahsediyor.
Ben de linçleneceğim galiba o yüzden.
Tamam, sen kısa boylu erkeklerle olmam diyorsun.
Hayır ya, şaka yapıyorum. Genelde sevgililerim kısa boylu zaten de.
Şaka yapmıyor gerçekten.
Her şakanın içinde bir gerçek vardır zaten.
Evet. Tercih etmem.
Tamam, peki minimum kaç olması lazım boyu?
Yani bir yetmiş beş olsun yeter ya.
Bir, sen sen kaçsın?
Aynı olmayalım yeter. yetmiş ikiyim.
yetmiş ikisin. En az bir üç santim olsun. Biraz da olsa şöyle bakayım diyorsun.
Yani bir zahmet. Bir zahmet.
Bir zahmet diyorsun. Peki şey var, bir tane rapçi var, diyor ki benim boyum olsa da bir elliyi seni kaldırırım yukarı bir elli diyor.
Kaldıramaz beni.
Kaldıramaz mı diyorsun?
Aa.
Olmaz bir elli diyorsun. <laughs> Tamam. Bir soru daha soracağım. Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır, hiç aldatmadım.
Ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın.
Aldatmam.
Aldatmam diyorsun. Muhteşem. İyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Efendim?
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Nasıl olmam? Bir sürü kız arkadaşı olanla olmam yani.
Bir sürü kız arkadaşı olanla olmam. Tek ben olacağım diyorsun.
Aynen öyle.
Peki bir sorum daha olacak. Hiç erkek arkadaşını aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler aldatırsın.
Hiçbir şey verseler almam.
Hiçbir şekilde aldatmam diyorsun.
İmkanı yok.
Tamam, son bir sorumuz var. Buradan eski sevgiline gönderme yapmak istesen ne söylerdin?
<laughs> Gönderme yapmayacak kadar umurumda değil yani.
Değiller diyorsun.
<laughs>
<laughs> I don't care diyorsun.
I don't care.
Tamam, teşekkür ederim. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
<laughs> Herhangi bir erkekle.
Hiçbir erkekle olmam mı diyorsun?
Yani şu an olmam.
Neden?
Mola.
Ha, mola, dinleniyorsun.
Aynen.
Hiç sevgilini aldattın mı?
Hiç aldatmadım.
Peki ne verseler sevgilini aldatırsın?
Sevgilimin kim olduğuna bağlı şimdi.
Ha, değişir diyorsun.
Aşıksam aldatmam. Yani zaten onu kaybetmeyi göze almam da.
Ya geçmiş ilişkilerinden ortalama bir düşünürsen.
He.
Ha.
Bir şey vermelerine <laughs> gerek yok diyor.
Aldatırım diyorsun.
Ee, ne verseler, yani maddi bir şeyler verseler, okey, aldatır.
Aldatırım, okey diyorsun. Ne kadar mesela senin için o tutar?
Yani birkaç milyar dolar.
Milyar dolar.
<laughs> Milyon dolar da olabilir.
<laughs> Kaç sıfırlı? Milyon dolar. Ha, birkaç milyon dolara aldatırım diyorsun.
Yani.
Peki bir soru daha soracağım. İstersen buradan eski sevgiline gönderme yapabilirsin. Ne gönderme yapardın? Ne söylerdin eski sevgiline?
Ki kendine iyi bak. Umarım güzel bir hayatın olur.
Kendine iyi bak.
Umurumda değilsin.
İyi, tatlı bir söyleyiş. Teşekkür ederiz. Bunu Instagram, YouTube, TikTok, M C S Sokakta adreslerinde yayınlıyoruz.
<laughs> Tamam, ben de e, TikTok'ta biraz e, canlı yayın yapan bir insanım.
Okeysin. Tamam, al reklamını yap istersen.
Twitch'e geçiyorum.
Tam kullanıcı adını söyle.
TikTok'ta da beni takip ederseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İsmim Lidigami. Her platformda.
Söylemeyeceksin zannettim biliyor musun?
<laughs>
Gidişat öyleydi ki YouTube kanalıma abone olup deyip gideceksin zannettim. Tamam, teşekkür ederiz. Kend- Merak ettirelim.
Önce biraz merak ettirelim, ondan sonra söyleyelim.
İşi, işi çözmüş.
<laughs>
Bu, bu kız yükselir. Ne kadar takipçin var?
Şu an TikTok'ta bin üç yüz var ama çok kısa süredir kullanıyorum.
Hı hı.
Instagram'ı kullanmıyorum düzenli olarak. yedi yüz tane falan var. YouTube'da da yüz elli tane falan var. Ya yeniyim daha, bir haftadır falan.
Yenisin. Hello. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Efendim?
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Aniden sorulunca bilemedim.
Düşün, kesiyoruz düşündüğün kısımları.
Çok fazla kız arkadaşı olan erkekle olmaz.
Nasıl?
Sürekli ama sürekli kızlar, kız arkadaşlarıyla buluşan ya da ne bileyim sürekli onlardan bahseden.
Onlardan bahseden.
Mesela seninle buluşacağı zaman kız arkadaşını da getiren. Öyle insanlar çok olmaz.
Date'e mi?
Aynen, evet.
Var mı date'e kız arkadaşını getiren erkek?
Evet var, çok yaşadım ya.
Date'e kız arkadaşını getiriyor.
Evet, getirmiş.
Belki de date olarak görmemiştir o buluşmayı.
Zannetmiyorum ya, gördü. Yani gördü, evet.
Öyle mi? Nasıl gördü?
Ee, çünkü flörtlük ve ilk date'imizde utandığı için kız arkadaşını getirmişti.
Oha! <laughs> Enteresanmış.
Evet, biraz öyle.
Peki buradan eski manitalarına bir gönderme yapacak olsan ne söylerdin?
Hiçbirisi özlemedi. <laughs> Yani. <laughs> Dönmesinler. Evet.
Dönmesinler diyorsun. Peki bir sorum daha var. Hiç aldattın mı?
Hiç aldatmadım.
Ne verseler sevgilini aldatırsın?
Yani sevgilimi aldatmam. Yani bir şey vermelerine gerek yok.
Asla aldatmam diyorsun.
Yok, hayır.
Tamam, çok teşekkürler.
Nasıl bir erkekle asla olmam.
Aynen öyle.
Playboy bir erkekle asla olmam.
Playboy'la, Playboy'la olmam diyorsun. Neden?
Evet. Ya çünkü genelde böyle insanları kullanıp atmak konusunda birazcık böyle şey oluyorlar. Nasıl desem kolay oluyor onlar için. Bu yüzden onlarla beraber olmam.
Dolu musun biraz bu konuda?
Ya dolu değilim aslında. Çok karşıma çıkmadı açıkçası ama yani çevremde görüyorum ve pek hoş değil aslında. Birazcık kalp kırıyorlar o yüzden.
Kalp kırıyorlar diyorsun, hoşuna gitmiyor diyorsun.
Evet. Evet öyle.
Peki bir sorun daha olacak sana. Hiç aldattın mı?
Hiç aldatmadım.
Ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın?
Ya aldatmak birazcık karakter meselesi. Ben karakterimi hiçbir şey için ortaya koyamam.
Nasıl yani?
Yani, yani ne verseler, verirseler versinler.
Ha, ödün vermem diyorsun.
Ödün vermem.
Çok iyi, süper.
Çünkü benim için bu bir karakter meselesi. Aldatmayın.
<laughs> Tamam, çok güzel. Bir sorum daha olacak.
<laughs> Tabii.
Eski sevgiline buradan gönderme yapacak olsaydın ne söylerdin?
Hangisine?
Hayda. Hangisine istersen. Mehmet'e.
<laughs> Tamam o zaman. İnsanları bu kadar kullanma ve yıpratma. Çünkü gerçekten sonunda kalp kırıklıkları oluyor ve onları toparlayamıyorsun. Öyle, o kadar.
Bu kızı biri bulup sarılsın, <laughs> kıyamam ya.
Aldatan erkekle olmaz.
Aldatan erkekle olmaz diyorsun. Sen hiç aldattın mı?
Hayır, aldatmadım.
Peki ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın?
Hiçbir şey.
Nasıl? Her türlü olur diyorsun.
Evet.
Nasıl yani?
Ya bilmiyorum, kafam karışık.
<laughs> Ben senin kafanı karıştırdım. Neyse orada trollüyorum da şey soracağım. Buradan erkek eski erkek arkadaşına gönderme yapacak olsan ne söylerdin?
Ya şu an çıkıyorum zaten. Çok gezmesin.
Yapacağım bir gönderme yok.
Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
<laughs> Öyle diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Merhaba, iyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Pinti.
Pinti. Dur birkaç sorum daha olacak, hemen kaçma. Peki başka bir kriterin var mı?
Ee, saygısız biriyle de olur.
Pinti ve saygısız saygısız biriyle olmam diyorsun. Peki hiç erkek arkadaşını aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın.
Aldatmam.
Asla aldatmam diyorsun.
Asla aldatmam.
Son bir isteğim var senden. Buradan eski sevgiline gönderme yapacak olsan ne söylerdin?
Hiçbir şey söylemezdim. Hayatımda hiçbir değeri yok çünkü.
Değeri yok diyorsun. You don't care diyorsun. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Nasıl bir erkekle asla olmam? Güzel bir soru. Dar görüşlü bir erkekle asla olmam.
Dar görüşlüyle olmam diyorsun.
Evet.
Nedir tanımı senin için dar görüşlülüğü?
Ee, böyle onu yapamazsın, bunu yapamazsın falan diyen erkekler oluyor ya.
Ha, geri kafalı biriyle olmam diyorsun.
Evet, aynen, aynen öyle.
Sen?
Benim için sanırım kibar olmayan biri olabilir.
Kibar olmayanla olmam, kaba biriyle olmam diyorsun.
Evet, evet.
Neden?
Çünkü kaba insan sevmem ben. Hani bağırıp çağıran, küfür eden mesela nazik olursa beni daha mutlu eder.
Nerelisin sen?
Ben Eskişehirliyim, buralıyım.
Eskişehirlisin belli, tamam. Peki sana bir sorum daha var. Hiç aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın.
Aldatma.
Asla aldatmam diyorsun.
Evet.
Hiç aldattın mı?
Hiç sevgilim olmadı.
<laughs> Kıyamam.
O da on üç yaşında.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Allah kardeş misin siz?
Evet.
Evet.
Sen nasıl on üçsün be? Tamam, seni, seni es geçiyorum. Tamam. Erkek arkadaşına buradan gönderme yapacak olsan ne söylerdin? Eski erkek arkadaşına.
Bir şey söylemezdim ya. Geçti bitti, bilmiyorum yani. Düşünmüyorum.
Önemli değil diyorsun. Salla gitsin diyorsun.
Aynen öyle, evet.
Tamam, çok teşekkürler. Nasıl bir erkekle olmazsın?
Sürekli kız takip eder.
Sürekli kız takip eden.
Evet.
Instagram'dan mı?
Evet.
Niye?
Bence aldatmaya giriyor çünkü.
Kızları takip etmesi aldatmaya giriyor senin için.
Evet.
Valla.
Evet.
Niye ki?
Bilmiyorum, bence karşındakine saygısızlık oluyor.
Öyle diyorsun.
Evet.
Peki sana bir sorum daha olacak. Hiç aldattın mı?
Hayır, hiç aldatmam.
Ne verseler erkek arkadaşını aldatırsın.
Ya hayır, aldatmam.
Asla aldatmam diyorsun.
Ya asla demeyeyim de aldatmam yani.
<laughs> Nasıl ya asla değildi? Hayır, ya asladır ya değildir o zaman.
Ya ben düşünce olarak hani belki birisinden hoşlanırsın ama hani bilmiyorum, hiç yaşamadım öyle bir şey.
Hiç aldatmadım ama başka birinden hoşlanırsam asla yok dedin galiba, öyle anladım.
Evet.
<laughs> Bilemem diyorsun.
Aynen.
Peki buradan eski sevgiline gönderme yapacak olsan ne söylerdin?
İyi ki ayrılmışım.
İyi ki ayrılmışım.
Evet.
Bir şey söylüyor musun ona buradan?
Hayır.
Tamam, okey.
Yerine sevemem.
Yerine sevemem.
Gökhan Kırdar.
Tamam, teşekkür ederim. Yayınlayabilir miyiz?
Yayına.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Yerine sevemem,
Ne dinliyorsun?
Şu an mı?
Evet, şu an şarkı olarak.
Ee, Kaş iki.
Ne?
Kaş iki.
Kimin şarkısı bu?
Evet. Yüz yüzeyken konuşuruz.
Yüz yüzeyken konuşuruz.
Evet.
Tamam, bunu yayınlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
İstanbul'dayken sen Kaş'ta, başka arayışlarda.
Selam, ne dinliyorsun? Ne dinliyorsun?
Motive masal.
Ne?
Motive masal.
Masal. Tamam, bunu yayınlayabilir miyiz?
Evet. Evet.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Silinmez anılar saklamanla, düzü öğrenirsin.
Ne dinliyorsun?
Açamadım. Time won't wait.
Time, Time Won't Wait.
Evet.
Tamam. Bunu yayınlayabilir miyiz? Kendine iyi bak, hoşça kal. Ne dinliyorsun? Merhaba.
Ee, ne dinliyorum? Şeyin şarkı dinliyorum.
Hangi şarkısı?
Ee, ben kimim? Dedi Duman.
Ben.
Dedi Duman'la yeni bir şarkı çıkardı.
Yeni şarkısı. Tamam, bunu yayınlayabilir miyiz? Kendine iyi bak, hoşça kal.
İçine sıçalım bu dünyanın, ağaçları keselim mi her yere.